Arkadaşlar, ben Arda. Bugün sizlerle birlikte Minecraft yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Bugünkü konumuz Warden. Warden 1.17 sürümüne eklenip 1.19 sürümüne, 1.18 sürümünden de 1.19 sürümüne ekleneceği söylenen bir canlıdır. Tabi zaman zaman bunu sürümlere eklemeyerek eklemeyerek bunları daha yeni bir özellikler geldi. Mesela canlıların XP'lerini çekebiliyor. Herhangi bir zombi öldürdüğümüzde ruh şekilde bir şey çıkıyor ve oraya hemen gördüğünüz gibi şu an ekranda da ruh gibi simgeler çıkıyor. Ve Warden'a özel yeni alanlar geldi. Yani eski antik çağda sanki orada insanlar yaşamış ve Warden da oraya yerleşmiş gibi gözüküyordu. Warden'ın birçok farklı kendine özgün bir sürü sistem ve farklı şekilde blokları gelecek. Yani Warden baya büyük bir güncelleme olacak. Warden neredeyse öldürmesi zor bir canlı. Tabi bu aynı zamanda kör, yani görmüyor. Sadece kulak seslerimizden duyabiliyor. Yanlarında ayrıyetten farklı aletler olan şeyler de var. Mesela herhangi bir alet, siz yürüyorsunuz, koşuyorsunuz ya da bir blok koyuyorsunuz. Bunu hemen o alet algılıyor ve Warden'a haber veriyor. Warden'ın da kulakları çınlıyor ve üçüncü uyarıda kalkıp sizi kovalamaya başlıyor. Eğer Warden'ın yanında hızlı bir şekilde koşarsanız Warden kendisi yavaş değil, daha hızlı koşmaya başlayacak ve sizi öldürebilir. Netherite bir set giyseniz bile sizi iki vuruşta alabilmek gücündedir. Yani Warden bayağı güçlü bir yaratık olmaktadır. Işık seviyeniz son bile olsa bile yani madenlerde artık ışık kapanıp sönecektir. Yani şu an ekranda da gördüğünüz gibi ışıklar bir kapanıp bir açılıyor gibi sanki. Yani bunun ışığınızı full yapsanız bile ekranı tam net göremeyeceğiz. Yani bu da daha fazla heyecan saracaktır. Mesela herhangi bir yere eşya attığımızda ya da zıpladığımızda Warden bunu tespit eder ve hemen yanımıza gelip bizi öldürmeye çalışır. Ama Warden tabi duymadıkları sesler de var. Koyun yünleri. Evet, yanlış duymadınız, yünler. Yünlerle biz mesela altımıza koyup yürürsek ya da yünlerin üstünde zıplarsak hiçbir ses yapmadığı için Warden da bizi duymuyor. Ve bu yüzden de Warden'ı o şekilde daha kolay bir şekilde yenebiliriz. Ve ayrıyetten bunlar değil. Warden'ın birçok farklı bloğu var ve bu bloklarında her biri farklı bir işe yarıyor. Yani mesela siz bunlarla sistem bile yapabilirsiniz mesela. Biliyorsunuz ki bazı blokları var ve bu bazı bloklarda siz yürüyünüzde o Warden'ı ileten bloklardır. O bloklarla kendinize bir sistem yapabilirsiniz. Ya da farklı çeşitlerde bir sürü şey de yapabilirsiniz. Warden oyunlara eklendikçe bu demek oluyor ki madenler daha farklı zorlu olacak. Yani herhangi bir madene girirsiniz ve karşınıza antik çağlardan kalmış bir yer. Yıkık dökük ve karşınızda da bir Warden. Yerlerde farklı farklı bloklar, her yürüdüğünüzde sizin sesinizi ileten bir blok var. Düşünsenize oyunu daha da zorlu olacak. Yani 1.19 sürümünde de Warden gelecek.
写輪眼。アマテラス。